Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim Kanalı'ndan herkese sevgiler, saygılar. Peygamberimizin Hayatı dersi birinci dönem birinci yazılı sınav soruları altıncı sınıflar için geçerli arkadaşlar bu sınavımız. İlk sorumuz, peygamberlerin sahip olması gereken bazı ortak özellikler vardır. Bunlar olmasaydı toplum onların peşinden gitmezdi. Bu ortak özelliklerinden fetanet ve ismet ne demektir? Kısaca açıklayalım. Evet arkadaşlar, fetanet akıllı ve zeki olmaları, ismet ise günahlardan uzak olmalarıdır. İkinci soru, Peygamber Efendimiz toplumda yaşanan sorunlar ve haksızlıklar karşısında sessiz kalmamıştır. Peygamber Efendimizin toplumsal duyarlılıkla ilgili bir hadisi şerifini yazalım. Sizden biriniz bir kötülük gördüğünde onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu ise imanın en zayıf derecesidir. Müslim el-Camü Salih İman yetmiş sekizden alınmış. Üçüncü soru. Sözlükte incelik, sevgi, merhamet, affetme, sevap, lütuf, ihsan anlamına gelmektedir. Aynı zamanda bütün varlıkların iyiliğini arzu edip onlara her türlü yardımda bulunma isteğine ne denir? Evet, rahmet arkadaşlar. dört. Peygamberimiz sadece insanlar için değil, diğer canlılar için de rahmettir. Bu konuda örnek verecek Peygamber Efendimizin diğer canlılara karşı rahmetini kısaca açıklayalım arkadaşlar. Örneğin Efendimiz Hazreti Muhammed hayvanlara eziyet edilmesini ve onlara kötü davranılmasını yasaklamıştır. Doğanın korunmasını, çevreye zarar verilmemesini ve ağaçların gereksiz yere kesilmemesini istemiştir. beş. Bir keresinde sevgili Peygamberimizi torununu öperken gören Akra bin Habis adlı sahabi, benim on çocuğum var, bunlardan hiçbirini öpmüş değilim dedi. Bunun üzerine Efendimiz merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyurdu. Bu metinden Peygamberimizin hangi ahlaki yönüne vurgu yapılmıştır? Şefkat ve merhamet sahibi bir peygamber olduğunu vurgu yapılmış arkadaşlar. altı. Hazreti Muhammed Beşir ve Nezir olarak gönderilmiştir. Beşir ve Nezir ne demektir? Beşir, müjdeci, sevindirici, göze aydınlık; Nezir, uyarıcı, sakındırıcı, sakındırıcı ve korkutucu.
yedi. Kur'an-ı Kerim ve sevgili Peygamberimiz ahlaklı ve erdemli insanlardan oluşan, kötülüklerin en aza indiği, iyiliklerin yaygın ve hakim olduğu bir toplum oluşturmak ister. Ahlakla ilgili Peygamber Efendimiz birçok hadis-i şerifi vardır. Bunlardan iki tanesini yazalım. Ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bizi aldatan bizden değildir. sekiz. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Ali İmran otuz bir. Ayet-i kerimesinin ana temasını yazalım. Peygamberimizin sünnetine uymanın önemine dikkat çekilmiştir. dokuz. Sürre ne demektir arkadaşlar? Sürre, Osmanlı sultanları her yıl hac mevsiminde Mekke ve Medine halkına dağıtılmak üzere hediyeler göndermişlerdir. Bu hediyelere sürre denir. Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Peygamberimizin Hayatı dersi birinci dönem birinci yazılı sınav soruları altıncı sınıflar için geçerli arkadaşlar. Bu sınavımız ilk sorumuz. Peygamberlerin sahip olması gereken bazı ortak özellikler vardır. Bunlar olmasaydı toplum onların peşinden gitmezdi. Bu ortak özelliklerinden fetanet ve ismet ne demektir? Kısaca açıklayalım. Evet arkadaşlar, fetanet akıllı ve zeki olmaları, ismet ise günahlardan uzak olmalarıdır. İkinci soru, Peygamber Efendimiz toplumda yaşanan sorunlar ve haksızlıklar karşısında sessiz kalmamıştır. Peygamber Efendimizin toplumsal duyarlılıkla ilgili bir hadisi şerifini yazalım. Sizden biriniz bir kötülük gördüğünde onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu ise imanın en zayıf derecesidir. Müslim el-Camüs Salih İman yetmiş sekizden alınmış. Üçüncü soru. Sözlükte incelik, sevgi, merhamet, affetme, sevap, lütuf, ihsan anlamlarına gelmektedir. Aynı zamanda bütün varlıkların iyiliğini arzu edip onlara her türlü yardımda bulunma isteğine ne denir? Evet, rahmet arkadaşlar. dört. Peygamberimiz sadece insanlar için değil, diğer canlılar için de rahmettir. Bu konuda örnek verecek Peygamber Efendimizin diğer canlılara karşı rahmetini kısaca açıklayalım arkadaşlar.
Örneğin Efendimiz Hazreti Muhammed hayvanlara eziyet edilmesini ve onlara kötü davranılmasını yasaklamıştır. Doğanın korunmasını, çevreye zarar verilmemesini ve ağaçların gereksiz yere kesilmemesini istemiştir. beş. Bir keresinde sevgili peygamberimizi torununu öperken gören Akra bin Habis adlı sahabi, benim on çocuğum var, bunlardan hiçbirini öpmüş değilim dedi. Bunun üzerine Efendimiz merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyurdu. Bu metinden Peygamberimizin hangi ahlaki yönüne vurgu yapılmıştır? Şefkat ve merhamet sahibi bir peygamber olduğunu vurgu yapılmış arkadaşlar. altı. Hazreti Muhammed Beşir ve Nezir olarak gönderilmiştir. Beşir ve Nezir ne demektir? Beşir, müjdeci, sevindirici, göze aydınlık, Nezir, uyarıcı, sakındırıcı, sakındırıcı ve korkutucu. yedi. Kur'an-ı Kerim ve sevgili Peygamberimiz ahlaklı ve erdemli insanlardan oluşan, kötülüklerin en aza indiği, iyiliklerin yaygın ve hakim olduğu bir toplum oluşturmak ister. Ahlakla ilgili Peygamber Efendimiz birçok hadis-i şerifi vardır. Bunlardan iki tanesini yazalım. Ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bizi aldatan bizden değildir. sekiz. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Ali İmran otuz bir. Ayet-i kerimesinin ana temasını yazalım. Peygamberimizin sünnetine uymanın önemine dikkat çekilmiştir. dokuz. Sürre ne demektir arkadaşlar? Sürre, Osmanlı sultanları her yıl hac mevsiminde Mekke ve Medine halkına dağıtılmak üzere hediyeler göndermişlerdir. Bu hediyelere sürre denir.